Evet, biz de inşallah ilerleyelim. Artık çağın gerekleri yapay zeka, teknoloji, bilim. Biz ne yazık ki son dönemler özellikle bilimin bazı alanlarında geliştik, bazılarında geri kaldık. Biz tabii Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün de 100 yıl önceki hedefiydi. Biz müsbet ilimle, bilimle ilerlemek zorundayız. Medeniyeti baz almak zorundayız. Medeniyetten geri kalmış, bilimden, teknolojiden, fenden geri kalmış toplumları biz görüyoruz. Bugün ne kadar derecede geri kalmış ve ezilmişler. Aynısını biz Filistin'de de görüyoruz. Bir tarafta teknoloji ve dünyayı arkasına alan zalim devletler, bir tarafta bunu bir amaç edinememiş, belki imkan bulamamış mazlum devlet. Orada çocuklar katlediliyor. Biz de mazlum Filistin'in yanındayız. Çok üzülüyoruz. Belki videoları önümüze geliyor, izleyemiyoruz ama yani inanın içimiz burada parçalanıyor. Yeter ki bizim de devletimiz desin ki artık madem biz bir şey yapamıyoruz ama yapmamız gerekiyor. Halka bir oylama sunsun. İmkanımız varsa biz o çocukların yanında olalım. En azından o çocukları kurtaralım. Büyükler savaşacaksa kendi vatanları için savaşsın ama o geleceği daha yaşayamamış o çocuklarımızı orada koruyalım.